Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün Tıp Bayramı, 14 Mart Tıp Bayramı. Hekimler bunu bayram olarak kutlamıyorlar, bir protesto günü olarak kutluyorlar artık. Çünkü haklarını almak için greve gittiler, 3 günlük bir grev. Tabip Odası yetkilileri de Taksim'de, İstanbul Taksim'de Atatürk anıtına her sene yaptıkları gibi çelenk koymak üzere gittiler. Gittiler ama Atatürk anıtına çelenk koyamadılar. Çünkü polis onları engelledi. Taksim'de başka her türlü herkesin her şeyi yapması serbest ama iş hak ve özgürlükler konusunu dile getirmeye gelince değil. O zaman şiddetle karşılaşıyorlar. Bakın bu videoyu gün boyunca siz izlemişsinizdir. Şimdi o videoyu izlerken bir yandan da ben konuşacağım. Videoda bir şey görülüyor. Önce hani engelleniyorlar tabip odası yetkilileri. Daha sonra da özellikle yaşlı, yaşı ileride bir bey tartaklanıyor polisler tarafından. Belki hani dedeleri yaşında, belki dedelerinden de büyük yaşta bir insan. Erdinç Köksal, Profesör Doktor Erdinç Köksal 90 yaşında, 89'dan 90'a geçmiş. Neden biraz ayrıntı vermek istedim. Yekta Kopan benim çok sevgili arkadaşım ve yazar, sanatçı, biliyorsunuz Yekta Kopan'ı seslendirme sanatçısı, çocuklar da tanır, büyükler de tanır. Yekta Kopan'ın bir akrabası, babasının teyzesinin oğluymuş Erdinç Köksal. Eşini de daha yeni Covid'den kaybetmiş. Bayağı acılı bir işte entübe olmuş filan kaybetmiş. Yıllardır tıbba hizmet veren, Türkiye'de tıbba hizmet veren bir insan, kitapları var. Bir parantez açalım onu tartaklayanlara. Ayaküstü tedavisi yapıldıktan sonra da Cemal Reşit Rey de kitaplarını imzalamaya gitti. Öğrencileri de akın akın ona koştular. Kitaplarını imzalatmak için halk da akın akın ona koştu. Yani engelleyince ne değişiyor Allah aşkına? Ve çelişki şuradaki polisler Erdinç Köksal'ı tartaklarken, bütün uyarılara karşı tartaklarken, yerlerde sürüklenirken 90 yaşındaki Erdinç Köksal, Cumhurbaşkanı Erdoğan bakın ne diyordu? Aynı sıralarda Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu diyordu. Rabbim tüm hekimlerimizden ve sağlık çalışanlarımızdan razı olsun. Yokluklarını göstermesin. Çünkü bu ülkenin hekimlerine hem vefa borcu hem ihtiyacı vardır. Günaydın Sayın Cumhurbaşkanı. Günaydın. Yani bir yandan bunu söyleyeceksiniz, bir yandan da ülkenin doktorları, çok değerli hekimleri taleplerini dile getirdikleri için, Atatürk anıtına çelenk koymaya çalıştıkları için tartaklanacak, sürüklenecek polisler tarafından. Yani burada o polislere tabii talimat vereni başta sorumlu tutmak lazım değil mi?
Ha şimdi bu Erdoğan, yani Cumhurbaşkanı diyor ya, Rabbim hekimlerimizden, sağlık çalışanlarımızdan razı olsun. Bu ülkenin hem hekimlerine hem vefa hem borcu hem ihtiyacı vardır. Evet doğru. Peki 3 gün önce varsın gidiyorlarsa gitsinler, buralar boş kalmaz merak etmeyin diyen kimdi? Aynı Cumhurbaşkanı değil miydi? Aynı Erdoğan değil miydi? Bu ne çelişkidir? Bu ne derin çelişkidir? Ha şunu da söyleyelim. Konuyla ilgisi yok gibi gelecek size ama Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis Cumhurbaşkanı ile yemek yedi pazar günü. Değil mi? Biliyorsunuz Türkiye-Yunanistan dostluk ilişkileri canlanır mı tekrar, bunu konuştular. Döner dönmez Mitsotakis ülkesine döner dönmez korona testi yapıldı. Pozitif çıktı. Yani pozitifmiş. Acaba Cumhurbaşkanı ile yemek yerken Vahdettin Köşkü'nde, İstanbul'da Vahdettin Köşkü'nde yemek yerken de pozitif miydi? Çünkü bildiğimiz kadarıyla Cumhurbaşkanı'nın yanına giren herkes testten geçiyor, öyle giriyor. Yani ondan sonra ne oldu? Sonra mı aktive oldu vücudunda virüs bilmiyoruz. Bu Cumhurbaşkanı'nın da yeniden koronavirüse yakalanma ihtimalini mi ortaya çıkarır? Biliyorsunuz hem o hem Emine Erdoğan birlikte yakalanmışlardı ve birlikte atlatmışlardı. Negatife dönmüşlerdi. Şimdi böyle bir durumda ortaya çıktı. Yani hekimlere ihtiyacımız bitmiyor Sayın Erdoğan. Hekimlerin, hakikaten sadece hekimlerin de değil, bütün sağlık çalışanlarının, hemşirelerin, hasta bakıcıların, ne bileyim röntgen teknisyenlerinin, ambulans şoförlerinin, orada temizlik hizmetini yapan kişilerin, koruma görevlilerinin, değil mi? Saldırıya uğruyorlar. Onlara hepimizin ihtiyacı var. Onları bakın, Nuriye Ortaylı'nın Yetkin Report'ta çok güzel bir yazısı var bugün. Bazı ülkeler isimlerine, yani doktorlara saygılarını göstermek için mesela İtalya, Çin filan posta pulları bastırmışlar. Onlara saygılarını göstermek için ne bileyim madalyonlar bastıranlar var. Ha bizde ne oluyor? İşimiz bitti sizinle, çekin gidin beğenmiyorsanız. Böyle bir şey yok. Böyle bir durum yok. Sadece hekimler için değil, hiç kimse için böyle bir durum yok. Bakın hani bugün hani tıp bayramında hekimler ne yapıyor? İşte şey yapıyor değil mi? Protestolar yapıyorlar, greve gidiyorlar 3 gün taleplerinin dile getirilmesi için. Ne var bunların arasında? Ne var? Yıllardır dile getirdikleri sağlık çalışanlarına saldırılar var değil mi? Hani ücreti falan saymıyorum. Sağlık çalışanlarına saldırılar ve bunu bir hobi haline getirenler. Yani eğitimli, nitelikli, işe yarayan insana Özellikle de belli bir kamu görevindeyse saldırma, onu küçümseme, aşağılama, değil mi? Bu bir şey haline geldi artık. Sadece hekimler için değil, gazeteciler için, diplomatlar için, subaylar için, aklınıza ne geliyorsa yargıçlar, savcılar için. Yani bir şey olan, çalışarak bir yere gelmiş nitelik sahibi insanı aşağılamak, küçümsemek ve popülist siyasetçilerin de işte bakın doktorlar, işte monşer diplomatlar, işte size kötülük yapan onlar filan. Ne oluyoruz? Gerçekten ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? Kendi yetişmiş insanına sahip çıkmayan, onu değersizleştirmeye, sürekli olarak değersizleştirmeye çalışan bir yönetim ne kadar şey yapabilir, bu durumu sürdürebilir, bunun sürdürülebilirliği nedir? Yani hadi artık haksızlığı, adaletsizliği, ayıp kavramını filan bir kenara bıraktık. Sonra bugün Cumhurbaşkanı işte bu müthiş şeyinden sonra hani bir yandan çekin gidin derken 3 gün sonra Allah sizi başımızdan eksik etmesin deme noktasına gelen Erdoğan Cumhurbaşkanı diyor ki bir müjdesi de ücret düzenlemesiyle ilgili maaş ödeme sistemlerinde maliye haklarında önemli iyileştirmeler sağlıyoruz. Ne bakalım göreceğiz. Bakalım meslek örgütleri, doktor meslek örgütleri de önemli iyileştirmeler sayacak mı bu iyileştirmeleri? Ha şunu da söyleyelim. Cumhurbaşkanı o hani giderlerse gitsinler lafını söyledikten sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca belki de artık hani affedilme dilekçesini imzalamış oldu. Ne dedi? Doktorlara, meslektaşlarına elmas çamura düşmekle ışıltısını kaybetmez, altın çamura düşmekle bozulmaz, değerinden kaybetmez dedi. Değil mi? Ondan sonra Erdoğan'ın bu sözleri geliyor. Sonra bu işte hemşireler, lisans mezunu sağlık çalışanlar 3600 göstergeye alınacak filan. Yani bunlar hep cekcak kısmı işin. Aile hekimlerinde ücretlerinde artış sağlanacak. Ya aile hekimleri de diğer hekimler de yalvarıyorlar arkadaş, hasta başına 5 dakika ayırabiliyoruz. Ne hastaya hayrı oluyor ne doktora hayrı oluyor bunun. Ondan sonra bir tane geliyor birisi istediği ilacı yazmadı diye mesela şikayet ediyor doktoru. Ya bana şu ilaç, bana şu gözlük numarası lazım. O zaman doktora gitme, git o gözlük numarasını al eczaneden yani mesela. Değil mi? Şimdi buradan nereye geliyoruz buradan? Şu videoyu bir daha bir kısaca bakalım. Yani Utanç şeyidir, utanç göstergesidir. Çok özür dilerim, söyleyemedim. Utanç göstergesidir. 90 yaşında bir doktor haklarını aramak için sokağa çıkmış bir doktor, Atatürk anıtına çelenk koymaya giden hekimler polisler tarafından tartaklanıyor. Neden? Şiddet mi gösteriyorlar? Hayır. Haklarını aramak için seslerini duyurmak istiyorlar. Bu kadar basit. Ondan sonra biz işte neden bizi işte uluslararası toplum dışlıyor? Ya dışlar. Siz tek işe yarar meziyetiniz olarak sadece askeri gücü, diplomatik gücü gösterirseniz dışlar. Yani tamam, oralarda durum çok iyi değil, çok harika, güllük gülistanlık olmayabilir, ayrı bir şey. Ama standartlar var, en azından örgütlenme özgürlüğü, gösteri hakkı diye bir şey var. Anayasada da var. Bizim anayasamızda da barışçı gösteri hakkı diye bir şey var. Önceden izin alınması da gerekmiyor. Ne oluyor? Taksim Meydanı'na doktorları tartaklayarak, itip kakarak, çelenk koymasını Atatürk anıtına engellediğinizde ne oldu? Yani boyunuz bir karış uzadı mı? Aferin mi aldınız herkesten? Geçenlerde de 8 Mart'ta da hani kadın göstericilerin kendi hakları için İstiklal Caddesi'ne çıkması aynı şekilde önlenmişti. Ne oldu? Bahsedilmedi mi onlardan? Yani yasaklayarak bu sesleri duyuramayacak mı? Duyurulmasını engelleyecek misiniz? Nereye kadar engelleyeceksiniz? Yani bu gerçekten derin çelişkiler var ortada. Yani bir yandan diyoruz ki bakın diplomaside, o da tabii burun kıvrılan monşerler sayesinde ve ekonomik kriz bu durumda olmasaydı yine böyle herkesle dost, herkesle ahbap görüntüsü verecek miydik? O da ayrı. Onu ayrı bir programda, ayrı bir söyleşimizde ele alırız. Ama bir yandan diplomaside dünyanın örnek gösterdiği bir noktaya birden geliyorsunuz. O burun kıvırdığınız monşerler dediğiniz diplomatlar sayesinde bir yandan doktorlarınızı haklarını arıyor diye yerlerde sürüklüyorsunuz. Bu tutarlılık mı? Bu iş mi? Değil. Dolayısıyla yani bu tür şeylerde hani görevimizdir. Yani hekimlerin, sağlık çalışanların yanında olmak hepimizin görevidir. Onlar işlerini iyi yapsınlar ki bizler sağlıklı yaşayalım, değil mi? Sağlığımızı yani bir yerde de onların işlerini iyi yapmasına borçlu oluyoruz işimiz düştüğünde, hastalandığımızda. Ama bu hekimlerin haklarının artık çok ötesine geçiyor işte. Düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, gösteri hakkı, barışçıl gösteri hakkı. Bütün bunlar bir bütün halinde önümüze çıkıyor. Bunlar önümüze çıktıkça biz de bunları dile getirmeye devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.